Birinci soruda x'in en büyük tam sayı değerini soruyor. Bakın şu BD ile AC arasında 1'e 2 oran var. Buna M dersek AC'miz 2M oldu. Bakın şuradaki DE hem yükseklik hem kenarortay görevi yaptığı için bunu üçgen yaparsam oğlum, evet şöyle açıortay görevi de yaptı. Buna da gizli ikizkenar derdik. O zaman şuraya üçgen eşitliği yazabilirim artık. 9 olan sayı az olan araya alıyoruz. 2m eksi m ile 2m artı m arası değişecek arkadaşlar. Buradan m küçük 9 küçük 3m'dir. Biliyorsun bunu da parçalı incelemek gerekiyor. Matematikte de aynısı var. Bakın m küçük 9'u ayrı inceliyorsunuz. 9 küçük 3m'yi ayrı inceliyorsunuz. İkinci ifade sadeleşiyor. 3 küçük m oldu. O halde birleştirirsem 3 küçük m küçük 9 yapar. Bize de x'ten bahsediyor. X'e biz 2m dediğimiz için bunu 2m yapıyorum. Yani 2 ile genişletiyorum. 6 küçük 2m, o da küçük 18. O zaman x'in alacağı yani 2m'nin alacağı en büyük tam sayı değeri de 17 yapar. İkinci soruda içteki ifadeler şekillerin çevrelerinden bahsediyor. Y üçgeni dar, geniş ya da dik üçgen olabilir diyor. Y'nin en küçük yani üçgenin çevresinin en küçük tam sayı değerinden bahsediyor. Arkadaşlar bu kenarları 2x bölü 4, 3x bölü 4, x artı 20 bölü 4 yazabilirsiniz. Ama hepsinde bölü 4 olduğu için üçgen eşitliği yazarken bölü 4'ler gidecektir. O yüzden üçgen eşitliğini şöyle yazabilirsiniz. Sanki bu 2x, 3x ve x artı 20 kenarlarmış gibi düşünebilirsiniz. Aslında hepsinde bölü 4 var. Yani üçgen eşitliği yazarsak 3x eksi 2x işte küçük x artı 20, o da küçük, hatta şuraya yazayım. 3x eksi 2x küçük x artı 20, o da küçük 3x artı 2x. Yani arkadaşlar sanki buralar 2x, buralar 3x, burası da x artı 20'ymiş gibi üçgen eşitliği yazıyorum. Ama hepsi de bölü 4 olduğu için bölü 4'ler zaten gidecektir. Sadece matematiği kolaylaşsın diye böyle yapıyorum. O halde x küçük x artı 20, o da küçük 5x olur. Parçalı düşündüğün zaman şurayı düşünürsen zaten x'ler gidiyor. 0 küçük 20 oluyor. Bunun bir etkisi yok bize. Şunu düşünürsen 20 küçük 4x, 4'e bölersek 5 küçük x oldu. Şimdi bize sorulan şey bu üçgenin çevresi. Bu üçgenin çevresi için o normal şu çevreyi topladığınız zaman 5 6x artı 20 olur.
Ama dediğim gibi bunlar çevrelerde. O yüzden ne yapacağız? Komple 4'e böldük. Burası 2x bölü 4, burası 3x bölü 4, burası da x artı 20 bölü 4 aslında. O yüzden toplu 4'e böldüm. O da ne yaptı? 3x artı 10 bölü 2 yaptı. 2 ile sadeleştirirsek. İşte bakın bize sorulan bu çevreyi bunun içine sokmaya çalışacağız arkadaşlar. Nasıl sokarız? İlk önce 3'te genişletirsin eşitliği. Bunu 3'te genişletirseniz 15 küçük 3x olur. Sonra her tarafa 10 eklersem 3x artı 10 oldu. Bir de bölü 2 yaparsam bakın işte aradığım çevreye ulaşmış oldum. Şurası ne yaptı? 25 bölü 2 yaptı. Yani 12,5 yaptı. O zaman çevre 12,5'tan büyük olacağı için alacağı en küçük tam sayı değeri 13 olur. Buna göre x'in en küçük tam sayı değeri nedir? Bakın arkadaşlar, P noktası BC üzerinde hareketli bir nokta olduğuna göre sağa sola gittiği zaman bakın bu P noktamız x uzuyor. Bu tarafa doğru yaklaşınca bakın x küçülüyor gerçekten de. Bir noktada bayağı küçülüyor. Ama sonra bu tarafa gelince tekrar büyümeye başlıyor. İşte bunun en küçük olduğu yer dik olan yerdir. Çünkü en kısa mesafe dik uzaklıktadır. O zaman x buraya geldi. 30, 60, 90 oldu. 90'ı gören 6 kök 3, 30'u gören yarısı, 60'ı gören de kök 3 katı 9 oldu. X'in kaç tam sayıları vardır diyor 4. soruda. İlk önce üçgen eşitliği yazalım. X'imiz 15 eksi 8 ile 15 artı 8 arasında değişecek. A 90 dereceden küçük. Bunu 90'mış gibi düşünseniz 8, 15, 17 üçgeni olur. 90 iken 17 oluyor. 90'dan küçük yaparsan x de 17'den küçük olur. Birleştirirseniz x'imiz 7 ile 17 arasındaki değerleri alır. Bize de kaç farklı tam sayı değeri olduğunu söylüyor. Farkını al 10, bir azalt 9 tane tam sayı değeri vardır. X kaç tam sayı değeri alır diyor 5. soruda. Üçgen eşitliği yazalım bu üçgene. 8 eksi 6 ile 8 artı 6 arasındaki değerler alıyor. Bir de arkadaşlar buradaki alfanın, beta'nın, 90'ın toplamı burayı veriyordu. Roket açısı, bumerang açısı diyorduk buna işte her neyse. Alfa, beta 90'ın toplamı burayı veriyorsa burası kesinlikle geniştir. Çünkü 90 artı bir şeyler olduğu için. Geniş açı, dar açı bir an için 90'mış gibi düşünürsek burası 6, 8, 10 olur. Genişi 90'mış gibi düşünün. 90 iken 10 oluyor. Burası 90'dan büyük olursa x de 10'dan büyük olur. O halde buna ters bakarsak 10 küçük x oldu. Bu x'in birleştirirsek küçüklerin büyüğü 10, büyüklerin küçüğü 14. 10 ile 14 arasındaki farkını al 4, bir azalt 3 tane tam sayı değerini alır.
Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar KC BK'dan küçükmüş. KC kenarı BK'dan daha küçükmüş. A küçük B'ymiş. Şimdi A B'den küçük olduğu zaman AC kenarı da AB kenarından küçük olur. Çünkü buraya çift Pisagor yazdığını düşünün. Burası ortak sayı zaten. Özel değerler de verebilirsiniz. Mesela buna 1, buna 2 verirsiniz. Buna da 3 verirsiniz mesela. Gerçekten AC'nin AB'den küçük olduğunu görebilirsiniz Pisagor'dan. Daha sonra burada da AH da C diyelim. Buraya D diyelim. C de D'den küçükmüş arkadaşlar. O zaman yine Pisagor düşünün. Ortak Pisagor düşünün. Buna bunun Pisagor'dan AB geliyor. Bu x'in Pisagor'dan BC geliyor. C D'den küçük. Bu da zaten ortak sayı. Demek ki o zaman AB kenarı da arkadaşlar kimden küçük olacak? BC kenarından. Değil mi? Küçük sayıların Pisagor'u hipotenüsü daha küçük olur. Büyük sayıların hipotenüsü daha büyük olur. Buna uyan kim var? Şıklardan da gidebilirsiniz. Mesela AC küçük AB olan Bursa var. AC küçük AB olan bu gidiyor. AC küçük AB olan yok. AC küçük AB olan Denizli var. AC küçük AB olan Edirne var. Alttakine bakın. AB BC'den küçük olacak. AB BC'den küçük Bursa var. Bu yok. AB BC'den küçük bu da yok. Tek şık kalıyor zaten. BC'nin alabileceği en küçük tam sayı değerinden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi bu üçgenimiz ikizkenar üçgen olduğu zaman dikten çizilen kenar ortay muhteşem üçlü yapacaktır arkadaşlar. Çünkü dikimiz kenar ortay göre de yapıyordu. O zaman 6 6 en küçük değerimiz 12 olur. Bunu şöyle de yorumlayabilirsiniz. Buradan kenar ortay çizdiğimiz zaman bu parça eşit olur. Böyle olduğu zaman 6 küçük x olur arkadaşlar. O zaman 12 küçük 2x olur. BC de 2x olduğu için BC'nin 12'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ama eğer ki az önce dediğimiz gibi bu ikizkenar dik üçgense ikizkenar dik üçgenin kenar ortayı yüksekliktir. O yüzden burada eşitlik değerini de alabiliyor. 8. soruya bakın. Bir kere buraya üçgen hissi yazarsak 4 eksi 3 ile x'imiz 4 artı 3 arasında değişir. Burası 7 oldu. Bu birinci şart. Buraya alfa alfa, buraya beta dediğim zaman burası alfa artı beta olur. Alfamız arkadaşlar alfa artı beta açısından daha küçük olduğu için alfayı gören x alfa artı beta'yı gören 4'ten daha küçük olacaktır.
4. Bir de bu soruda etkisi olmayacak ama bu şu da aklınıza kalsın. Açıortayların bir tanesi dardır. Her zaman. Darı da bir an için 90'mış gibi düşünsek x 5'ten küçük olur. Burayı 90'mış gibi düşünün. 3, 4, 5 olurdu. 90'dan küçük olur. X de küçük 5 olur. Ama zaten büyüklerin küçüğünü aldığımız için şunun bir etkisi olmayacak. O zaman birleştirdiğim zaman 1 küçük x küçük 4 olur. Alacağı değerler de 2 ve 3'tür sadece. Toplamda 5 olur. Evet, Ela kök 10 büyük kök 13 kök 10 artı kök 13 büyük kök 37 eşitliğini ispatlamak istiyor. Hangi üçgeni kullanması gerekir? Bakın kök 10, kök 13, kök 37'yi nasıl yakalarım ona bakalım. Mesela bakın şu DB'yi çizersem bu uzunluk kök 37'dir. Pisagor'dan bura 1, bura 6 değil mi? Şunu çizersek bakın bu kök 10'dur. Bunu çizersek burası da kök 13'tür arkadaşlar. Pisagor'dan 3'e 2 ya. İşte bakın iki kenarın toplamı diğerinden büyük olacak. O zaman kök 10 artı kök 13 kök 37'den büyük oldu. O da Denizli olur. X'in kaç tam sayı değeri, x'in alacak kaç tam sayı değeri vardır demiyor. Toplamını soruyor. Tamam, işte kaç değer olduğunu bulacağız şimdi. X'imiz 6 eksi 4 ile 6 artı 4 arasında değişecek. Üçgen eşitliği bunu söylüyor. Yani 2 ile 10 arasındaki değerleri alıyor. Katlamada arkadaşlar dikkat edin. Buradaki açımız buraya geliyorsa eğer, buraya da beta diyelim. Bakın burası beta köşesi. Burası da alfa köşesi. Bu boşlukla beta'nın toplamı alfayı verdiği için beta'nın kesinlikle alfadan küçük olduğunu söyleyebilirsiniz. Değil mi? Daha alfayı veren iki açı olduğu için alfa kesinlikle büyüktür. Bunları gören açılar kimlerdir? Beta'yı gören 4, alfayı gören de x olduğu için 4 küçük x'tir. Bu da eşitsizliğimizi sınırladı. Ayrıca arkadaşlar şuralar 90 derece olduğu için alfa da beta da dar açıdır. O zaman burası dar açıysa dar açı kuralı yazalım. X kare küçük 16 artı 36 x küçük kök 52 olur. Kök 52 de takriben 7 nokta bir şeydir. Atıyorum 7.2 olsun. Bu da eşitsizliğimize bir sınır daha getirdi. O zaman birleştirirsek küçüklerin büyüğü 4, büyüklerin küçüğü 7 küsür, 7.2. Bu arada da 5 var, 6 var ve 7 değeri var arkadaşlar. Buradaki alacağı değerler toplamı da 18 yapar.
Evet, 11. soruda diyor ki bir birim uzunlukları kullanarak, yani çöpleri kullanarak bu çöplerden 6 tanesiyle bir kenarı, 8 tanesiyle diğer kenar yapıyor. Bu kenara kaç tane kullandığı belirsiz. Çünkü şu açı belirsiz. Ama diyor ki bu üçgeni yapmak için en çok x tane, en az y tane çöp kullanacak diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki çöp sayısı aslında çevre oluyor. O zaman bize çevre soruyor aslında. Çünkü çevredeki her bir çöp bir birimi temsil ediyor. O zaman A kenarı üçgen eksi yazarsak farkıyla direkt yazayım hatta 8 eksi 6 ile 8 artı 6 arasındaki değerler alacaktır. Bizim çevre dediğimizde arkadaşlar üçgenin çevresi 14 artı A olduğu için çevreyi burada oluşturmak istiyoruz. O zaman çevreyi bunun içine sokacağız. Nasıl sokacağız arkadaşlar? Her tarafa 14 ekledim. 16 küçük O artı 14, o da küçük 28 oldu. Burada gördüğün gibi çevrenin alacağı en küçük tam sayı değeri 17. En büyük tam sayı değeri de 28'den küçük 27'dir. İşte biri x, biri y arkadaşlar. Bunların farkını soruyor. O da 10 yapar.